Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma ilk kez gelenler için ben Ayşen. Çok memnun oldum. Videomuzun konusu Roaccutan'la ilgili. Ben e, Zoretanin kullanıyorum bu arada. Hani genel ismi hani Roaccutan'ın altında olan ilaçlar olduğu için bunlar izorotanin içeren ilaçlar. E, o yüzden sürekli Roaccutane diyeceğim. E, benim ikinci ayım e, dün bitti. Üçüncü aya giriş yaptım. Birinci ay yirmi, ikinci ay otuz ve üçüncü ay şu an kırk miligram kullanmak üzere ilaçlarımı aldım. Şöyle e, bu ay kullanacağım ilaçların hepsi bunlar. E, yirmi yirmi içeceğim bir günde kırk miligram. E, bu zamana kadar kullandığım ilaçlarda, daha doğrusu e, ikisi gelecek. Şunlar. E, yirmisini ilk ay kullanmıştım. otuzunu ikinci ay kullandım. Şu an yirmi yirmi kırk bu ay kullanacağım. Şöyle göstereyim. Birinci ve ikinci ayda kullandığım tüm ilaçlar. Biraz zorlu bir süreç olarak adlandırılıyor Roaccutane. Benim için çok aşırı bir zorlu süreç olmadı. Hatta ben gece e, Hametan'ımı sürmeyi unutmuşum. Yani çok fazla görünmüyor olabilir oradan ama hemen şunu birazcık sürmek istiyorum. Roaccutane sürecindeyseniz Hametan sizin en kadim dostunuz oluyor. Gerçekten ben hatta şöyle olmuştu. Bunu çok beğendiğim için ilk ayın sonunda e, doktora dedim benim Hametan'ım bitti. Yenisini yazın. Hani daha onu açmadım. Daha hala bunu kullanıyorum. Yani ikinci ay bile bitti. Hani hem bereketli, bunu yüzüme sürmediğim için sadece dudaklarıma sürüyorum. E, yani aç gözlülük yaptım ama daha buna geçmedim. E, bu ay tekrar sordu var mı Hametan'ı diye. Var dedim, yani abartmayayım, zaten iki ay böyle gitmiş. Hani <laughs> diğerini kullanmam diye düşündüm. Benim çok fazla olumsuz bir deneyimim olmadı iki ay süresince. Sadece son bir haftadır, tabii ki de olması muhtemel bir şey buydu. E, vücudum kuruyor. Yani benim normalde vücudum gayet normaldi. Sadece yüzümde hafif kuruluklar vardı. Şöyle kaş üstüm, kaş altım. İşte şuralarımda fazla nemlendiricinin gelemediği yerler, mesela şuralarımda. İşte şuralarımda çok fazla kuruluk oldu. Ama vücudumda bu kadar kuruluk olmamıştı. Ee, şu an vücudumda aşırı bir kuruluk ve böyle döküntü gibi ama çok kötü değil yani. Sadece kuruluk. Ben normalde e, başta ilk videomda hatta bebek yağı kullandığımı söylemiştim. Böyle vücudumu nemlendirmek için duştan sonra. Hani normal zamanda sürmüyordum ama duştan sonra vücudumu direkt nemlendirmek için bebek yağı kullanıyordum. Ama bunun e, böyle kılları beslediğini düşünüyorum artık. Çünkü böyle hani Daha yoğun gördüm kendimce. O yüzden onu bıraktım. Ee, sanırım bıraktıktan sonra o süreçte de çok fazla nemlendirici sürmediğim için vücudum çok hızlı bir kurumaya gitti. Ama böyle can acıtacak şekilde bir kuruma değil yani, hani normalde nasılsa aynen o şekildeydi. Hatta dün yanımda sadece şu Hametan krem vardı ve ellerimi Hametan kremle sürdüm doktordayken. Dışarısı aşırı soğuk. Hametanım donmuş. Ay böyle sürmeye çalışıyorum ama ellerim kıpkırmızı. İlk defa o kadar kurudu. Hani normalde bu kadar e, dışarıda kalmıyordum. İlk defa bu kadar dışarıda kaldım. Hastaneye kendim gittim. Normalde e, illaki ailemin bir işi oluyordu. Hani arabayla gidiyorduk. İşimizi hallediyorduk. İşte çarşıda bir işimiz varsa işimizi hallediyorduk. Biraz mağaza falan gezdim hem. İşte genel olarak bakım ürünleri falan baktım. Ya bu arada bu alışverişi sonra gösterecektim ama zamanı gelmişken söyleyeyim dedim. Şöyle bir e, saç kremi aldım. Bu ürünü zaten Roaccutane sürecindekiler sanırım çok beğenmeyebilir. Çünkü hani e, bunu maksimum on liraya falan almışımdır. Hani şunu da on liraya almışımdır. Hani şu ikisinin arasındaki hani fark tabii ki de olacak. E, bunu kullanmadım. Hani poşetinden bile açmadım. Daha dün aldım denemek için. Yani size zaten bu videoda göstermeyecektim ama yeri gelmişken göstermek istedim. Bunun yorumlarında sadece işte bir saç kreminden beklentiniz neyse onu karşılıyor yazmışlar. Yani e, bu üründen ne beklediğinize bağlı aslında. Nemlendirici etkisiyle saçınızın beslenmesine yardımcı olur diyor. Hani bunu zaten böyle saçınızı açması için falan kullanıyorsanız gayet başarılı bir ürün olacağını düşünüyorum ama hani bir e, bakım yağı kadar ya da şunun kadar falan etkili olacağını düşünmüyorum. Yani açıkçası şunlar falan da çok aşırı etkili gelmedi bana. Ama e, saç dökülmem böyle güzel bir şekilde durdu. Ona eminim. Bir de arkadaşlar e, BİM'den şöyle bir şey aldım ben. E, yeşil çay. Günde bir bardak içebiliyorsunuz. Zaten e, Roaccutane sürecindekilerin de çok fazla tercih ettiği bir şey bu. E, doktorlar öneriyor tabii ki. Günde bir bardak böyle yeşil çay içerseniz, tabii bunun e, poşet çayları da olur ama ben bunu bulmuşken bunu aldım. Bu yedi doksan beşti. BİM'den aldım ama normal e, sürekli satılan ürün olup olmadığını bilmiyorum. Ben aktüel tarzı e, geldiğinde almıştım. Ya daha doğrusu aktüel gibi geldi mi bilmiyorum da, hatta sizinle konuşurken aynı zamanda bunu içmek istiyorum. Böyle e, aktüel gibi ürünler getiriyorlar ya, o şekilde koymuşlar. Ben de denemek istedim açıkçası. Tam da doktordan geliyordum.
Kullanıyorum. Ben beğendim. Normal poşet çay da kullandım zaten. O an poşet çay yoktu. Bunu görünce bunu denemek istedim. Bir de bu ay yulaf yemeye başladım. Aslında şöyle söyleyeyim. En başta çok tatsız gibi gelmişti. Çünkü o zaman evde muz yoktu ve ben bunu normal yapmıştım. Biraz tatlansın diye kakao koymuştum. O da var ya, kokusu böyle puding gibi oldu ama böyle tadı yavan. Hani yiyorsunuz ama ne yiyorsunuz belli değil. Sonra e, hala tabii ben muzla denemedim bu arada. Çünkü o hafta evde muz yoktu, yani alınmamıştı. Ben de çıkıp almaya üşendim herhalde. Ve bunu hep böyle normal süt, e, bir de fındık ezmesi koymuştum içine. O çok güzel tatlandırdı büyük ihtimalle. Fındık ezmesi, işte yulaf koyuyordum, bir de kakao koyuyordum biraz ve tadı çok güzel oluyordu. E, ben de muz koyma gereği duymadım. Ama muzla da kesinlikle deneyeceğim. Zaten tadı o şekilde güzel oluyormuş. Bir de arkadaşlar ben bu ay yememe içmeme çok dikkat ettim. Gösterdiğim gibi yulaf yedim. İşte günlük yeşil çayımı içtim. Ee, yağlı yiyecek, hani hiç cips yemedim. Bu ay kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Sadece canım çok fazla cips çektiğinde patlamış mısır yedim iki kere falan. Ee, daha masum olduğunu düşünüyorum cipse göre tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim neden bu kadar modumun düşük olduğuna. Bu ay gerçekten e, beni çok yıpratacak derecede diş ağrıları çektim. yirmilik dişlerim çıkıyor. Yani zaten iki senedir falan e, ben bunu çekiyorum. Ama e, bu kadar şiddetli olmamıştı. Bu taraftaki dişim bayağı çıktı. Yani diş var en azından. Bu taraftaki dişim gerçekten e, böyle çıkmaya çalışıyor ama böyle çıkamıyor da. Hani gerçekten bebekleri o kadar iyi anladım ki gece uyuyamıyorum. Çok huzursuzum. Sinirlerim tavan. Bu ay gerçekten dört tane ağrı kesici içmek zorunda kaldım. Doktora gittiğimde sordum. İçtiğim ilacı da gösterdim. Hani biraz ağır bir ilaç dedi ama tamam kullanmaya devam et ama hani çok aşırı kullanma. Hani dört beş tane çok değil bir ay içinde de. Sonrasında dün e, üçüncü ay için başlangıç randevusuna gittim. Yani ikinci ayın kontrolü randevusu. Ve e, doktordan geldikten sonra e, farklı bir dişimde çok kötü bir ağrı vardı. Böyle bildiğiniz derim acıyor, dişim acıyor. Böyle üzerine bir şey bastırıp yiyemiyorum. Sonra işte dişlerimi fırçaladım hemen. Tuzlu suyla gargara yaptım. Üzerine işte karanfil koydum falan. Gerçekten kötü bir gündü benim için dün. Ben bu diş ağrılarının bu kadar nüksetmesini böyle biraz ilaca bağlıyor olabilirim. Ya doktor öyle bir şey söylemedi. Hani diş ağrısı yapar gibi bir şey söylemedi.
Ama ben düşünüyorum ki hani sonuç olarak bu sivilcelerde böyle iltihap gibi değil mi? Yani bu iltihapları sonuç olarak dışarı atıyor ve dişlerin içinde olan iltihapları da böyle dışarı atabilir. Çünkü yirmilik dişimin çıktığı o geçen ay bademciklerim de şişmişti. Hani ben gerçekten bu birazcık bu ilaca bağlıyorum. Ya bir de sorun şu ki şu an pandemiden dolayı diş çekilmiyor. Benimkiler de hani gömülü olduğu için çene cerrahisinin çekmesi gerekiyor. E, Bilecik'te de çene cerrahisi yok. Ee, çok böyle arada kaldığım bir süreç. Şunu da göstereyim ben. Bu ay bunu kullandım. E, bu tek kullanımlık ama bana iki kere de yetti. Yani çok fazlaydı zaten. İki kere de kullandım. Ben etkisini beğendim. Saçı yumuşacık yapıyor. Kolay taranıyor. E, yani saç dökülmesi konusunda şu an ekstra bir şey söyleyemeyeceğim. Ondan sonra zaten öncesinde de bunu kullanıyordum. E, bu saç maskesini iki kere kullandıktan sonra da yine bunu kullandım. E, saç dökülmemi böyle yavaş yavaş azalttığını söyleyebilirim. Yani saçlarım böyle çok aşırı dökülmüyor şu an. Bir de ben şöyle bir ürün aldım dün gratisten. E, bu gösterdiğim saç kremiyle birlikte almıştım bunu. Bu altı liraya, altı küsür liraya düşmüştü. Ben şunu kullanıyordum. E, bu da kuru ve kırılgan saçlar için diyor. Bunu ben şey olarak kullanıyorum. Bunları böyle banyo yaptıktan bir iki gün sonra saçlarınızı taramak istersiniz ya. O zaman böyle pıs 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 kullanmak için hem saçın daha rahat taransın hem de hani böyle bir bakım gibi olsun diye kullanıyorum. Ben bunu e, denemek için aldım. E, gerçekten kullandım ve beğendim. E, bu sonuç olarak küçük ya. E, pahalı da biraz. Hani bu hem daha büyük, yani muadil gibi, bunu da denemek istedim. Deneyip sizinle birlikte yorumlarız. Bunları gösterdiğim bir video da çekerim. Çünkü farklı şeyler de var. O videoda yine bunları gösteririm. Yani şaşırmayın. Zaten sadece bununla saç kremini gösterdim. Daha farklı aldığım şeyler de var. Dediğim gibi ilacın e, olumsuz etkilerini çok fazla görmüyorum. Çünkü çok e, zor geçirenler var bu süreci. İşte kas kemik ağrıları, e, ya da çok aşırı döküntü ciltte. Ben çok aşırı kuruluk yaşamıyorum. Ee, bu biraz benim çok fazla su içmemden de kaynaklı olabilir. Şu anda bile masamda su var. Günde üç litre suyu kesinlikle içiyorum. Bir de e, çok sık yapmamak kaydıyla e, suyun içine gece yatarken böyle dört beş parça ceviz koyuyorum. E, sabah uyanıp o suyu içtikten sonra cevizlerini de yiyorum tabii. E, kolesterolü dengelediğini söylüyorlar. Ya ben bu ay e, bir hafta kadar bunu yaptım. Ve e, tabii kendime de dikkat ediyorum zaten.
Tahlillerim gayet iyiymiş. Doktorum öyle söyledi. E-nabıza düşmedi. Normalde düşmüş olsaydı size daha net bir şeyler söyleyebilirdim. Çünkü ben kendim e-nabızdan da kontrol ediyorum. Kesinlikle Roaccutane sürecindeyseniz e-nabızdan kendi tahlillerinizi kontrol edin. Diğer aylarla birlikte karşılaştırması oluyor. Bence çok iyi. Hem kendinizi ölçüp biçmiş olursunuz. Bu arada şimdi Hametan var ya, şu an şöyle kenarlarını sileyim. Çok güzel bir parlatıcı değil mi sizce de ya? Normal zamanda da ben kullanmayı düşünüyorum yani. Dışarı çıkarken değil de tabii. Hani evdeyken falan, çok kışın zaten şu an maske takıyoruz. Ne zaman daha maske takarız belli değil. Kesinlikle kendinize bir Hametan edinin. Ne Blistex, ne Neutrogena, ne Nivea, hepsini sollar. Yani ben günlük hayatımda da bunu kullanıyorum. Gerçekten maskenin içinde görünmediği için. Şöyle bir şey almıştım. Bunu Roaccutan'ın ilk videomda da göstermiştim zaten. Gratis'ten normal bir lip balm. Sadece şunu kullanıyorum. Gün içinde hiçbir şey sürmüyorum. Yani ne bu ne başkası. Bir tek böyle gece unuttuğum zaman, işte bugün de şu an gece unutmuştum ve sabah uyandığımda böyle o kadar semsertti ki dudaklarım, yani inanamazsınız. Roaccutane sürecindeki en kadim dostunuz Hametan'dır. Başka bir şey söylemiyorum. Ve su. Su içmeyi de kesinlikle unutmayın lütfen. Ee, şöyle bu ay çok aşırı bir değişiklik yaşamadım söylediğim gibi ama videosunu böyle bekleyen birkaç kişi vardı. Onlar için çekmek istedim ve hani e, bu yeşil çayı falan göstermek istedim. Hani yulafı göstermek istedim. Ve bu ay e, kırk miligrama başladığımı haber vermek istedim. Çünkü birinci ay yirmi miligramı çektikten sonra ben ikinci ay olarak bir video çekmedim. Çünkü e, ikinci ay boyunca hiçbir şey yaşamadım sayılır. E, işte ikinci ayın sonlarında böyle çok aşırı bir kuruma oldu vücudumda. Doktora gittikten sonra bir video çekmek istedim. Dediğim gibi birinci ay yirmi, ikinci ay otuz, son olarak üçüncü ayda kırk miligrama başladım. Doktorum gerçekten çok iyi, çok seviyorum. Hani e, sorduğum her soruya cevap veriyor. Ben de hep karşısında rezil oluyorum. Dedim ki e, şey kullandığım ağrı kesiciyi gösterdim. Dedim ki hangi marka ağrı kesici kullansak daha iyi olur. Ne dedi? <laughs> Yani gerçekten böyle hep karşısında rezil oluyorum. Neyse yani çok da önemli değil. Zaten böyle her gördüğünde beni ilk defa gelmiş gibi sanıyor. Yani tabii ki kaç tane hasta görüyor. İşte her seferinde anlatıyorum, bu ilacı kullandım işte yirmi otuz, şimdi geldim kontrole gibi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Son olarak söyleyeceğim ki arkadaşlar, bu ilaçtan korkmayın. Kendinize dikkat ettikten sonra gerçekten ilacın ben kötü bir yanını görmedim. Hani dedim ya size diş ağrısı çekiyorum belki de bu ilaçtan ama hani bu ilaca bağlamamak da gerek. Yani ben şu an bu ilacı kullanmıyor olsam da şu an yirmilik dişlerim çıkacaktı. İlla ki çıkacak yani ömrümün Bir bölümünde çıkacak bu yirmilik dişlerim. Yani o yüzden korkmayın bu ilaçtan. Ya da şöyle düşünüyorsanız, hani bu ilaçtan korkuyorum ama bu ilacı kullanırken çok dikkat etmem lazım diyorsanız, şu anda e, bu ilacı kullanıyormuş gibi kendinizde görebilirsiniz. Yani kendinize çok dikkat edebilirsiniz. İşte suyunuzu çok iyi içebilirsiniz. Yani günlük üç litre içmenize gerek yok. Ben şu an tedavi sürecindeyim diye bu kadar çok içiyorum. E, kilonuzla e, otuz kilonuzla otuz otuz beşi çarpınca içmeniz gereken e, su miktarı çıkıyormuş sanırım. E, o şekilde zaten Google'a yazarsanız ne kilonuzu falan yazınca orada ne kadar su içmeniz gerektiği yazıyor. Kendinize dikkat ederseniz, düzenli beslenirseniz, fast food'dan veyahut da işte abur cubur dediğimiz ürünlerden uzak durursanız ben e, sivilcelerinizin böyle yavaş yavaş iyileştiğini göreceğinizi düşünüyorum. Sivilce konusunda değil, böyle cildinize, kendinize böyle bir parlaklık geleceğini düşünüyorum elbette. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz ismimi aşağı bırakıyor olacağım. Roaccutane ikinci ayımın sonu videosu bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.